Bu arada gözlerinizi gösteriyoruz şu anda. Ha, ben öyle deyince
<laughs> Her hal ve şekilde önemli olan affetmek, tabii ki birbirimizi affedeceğiz. Bağırdı, küfrederse affetme ama düzeltmeye çalış. Hmm. Sesini yükseltti, karşılıklı sana yaptı. Tamam, bunlar da biraz affedilebilir ama büyük şeylerden bahsediyorum. Büyük nedir biliyor musunuz büyükler? Karaktersizlik büyüktür. Senin yanında başkasıyla flört etmek büyüktür. Bunları hmm. affetmiyorum. Bunlar bilinçli olarak yapılanlardır. Üzerinize yürümek, el kaldırmayı hepten kabul etmiyorum. Sebep ne olursa olsun. Ancak bu arada ufak bir parantez içinde kadınlarımıza da söyleyeyim. Lütfen köşeye sıkıştırıp onların üstüne böyle böyle gitmeyin. Karşınızdaki büyük, kuvvetli şöyle tutup itse, yüzde yüz haklı bile olsanız siz zarar görürsünüz. Onun için her zaman söyledim. Alttan almak, o anda kavga etmemek ama ertesi gün, daha ertesi gün öyle yine sokarak değil, karşılıklı oturarak, dokunarak güzel güzel konuşmak lazım. Affedici olan hususlar var, affedilecek konular var ama bu dediğim majör şeylerde hayır.
sabır.